Çomoloko çok teşekkür ederim. Arkadaşlarımız da hesaplamalarıma göre hesaplayamadım arkadaşlar. Aytekin abimden bir spor araba daha geldi ya. Aytekin abim çok teşekkür ederim. Deniz abi de bir tane caşıklı. Caşkılı. Avcı kırk beşten bir spor araba daha geldi ve en iyi bire girdik şu an aramızda arkadaşlar. Aramızda on K var. Teşekkür ederim abilerim. Sağ olun Aslan abim, Aytekin abim. Çok çok teşekkür ederim. Sağ olasın. Sağ olasın. Sağ olasın. Bazı
Grup hoş geldin. Kral. Olabildiği kadar okumaya çalışacağım. Müzik açmayı. Fatih Demir. İrtibat. Okumaya çalışacağım elimden geldiği kadar. İrfan Vurucan. Red Lion. Cansu İris. Hoş geldin. Mert Duman. İtalyan seksen yedi. Sevencel kırk bir. Bak burada fenomen yok. Fenomen yok burada. Biz bizeyiz. Esat kırk altı.
geliyor mu Onur?
Hebele istiyorsan ayırarak devam edelim. Donuyorsun. Mustafa teşekkür ederim Mustafa.
Şu an iyi mi? Şu an iyi mi? Ben duyuyor musun? Ataşoğlu teşekkür ederim. Sağ olasın arkadaşlar. Şu an aramızda kaç K var? Bakayım.
Ayıralım mı devam mı edelim? Beni duyuyor musun?
Aramızda altmış K var. İki tane spor araba.
Fatih Kahraman.
İki tane spor araba direkt en iyi bir de. Aman tanrım neler oluyor ne?
Fatih Kahraman hoş geldin.
Yani var o teşekkür ederim.
Hebele. Hebele.
Biyolanda bir spor araba daha geliyor. Biyolandi abi, Aytekin abi konvoy yapıyor.
Hebele. Hasretimsin.
Konvoy yapıyor adam, tehlikeli ya, adam elini ayırıyor.
Hebele. Ayıralım mı yayını?
Dilara Süveyde'de bir tane cahşik geldi.
Ayıralım mı?
Efendim canım.
Ayıralım mı? Ayıralım mı yayını?
Nasip Almacı otuz altı otuz sekiz çok teşekkür ederim.
Şelbi hoş geldin Şelbi.
Bahad abi çok çok sağ olasın canım benim. Sağ olasın Onur. Bir hafta gele, bir hafta bir hafta geliyorum. Ben gittim görüşürüz, ses gidiyor, herkes gidiyor.
At beni at, donuyorum at.
Ses gidiyor, geliyor, geliyor. Bay Müdür çok teşekkür ederim abi benim.
Tamam at beni, donuyorum. Hoş geldin Şelbi. Lalizer teşekkür ederim. İrfan Vurcan. Serdar. Serdar Çoban. Muharrem. Şelbi hoş geldin. otuz iki Red Lion. Cao Ekrem. Bitlis. Şelbi. Arkadaşlar isim okumaya çalışıyorum. Müzik müzik açmadım o yüzden. Elimden geldiği kadar isim okumaya çalışıyorum. Hakkınızı helal edin. İrfan Vurucan. Akbro Ofis. Hakan Mercan atmış. Kimsesiz atmış. Gülmediş. Lalizer.
Alem buysa kral biziz. Haydi. Cansu Usta. Yes Macun. Yes Macun. Hoş geldin. Tuğçe Hanım. Ata Kuyumculuk. Baron elli beş. Karaoke kırk sekiz. Kimse bizden çalamaz. Burak Gölge. Allah razı olsun konfeti atanlardan. Hepinizi görüyorum. Şelbi, Hilmi. Kozbe elli beş elli beş. Zeki Küçük Yılmaz. Bekle Hebele, bekle. Donuyoruz. Hebele'ye donduğumuzu söyleyin arkadaşlar. Donuyoruz. Cemil Cengiz. Kerhaneciler yedi. Kerhaneciler yedi. Kerhaneciler yedi. Allah razı olsun. Burak Gölge. Şehzade kırk üç kırk üç. Yargıç otuz dört yedek. Yargıç otuz dört yedek. Ezan mı okunuyor? Aziz Allah. Bir, evet ezan okunuyor. Müziği kapattım arkadaşlar. Bak camı aç da emin ol ya. Duydun mu sen? Şehzade kırk üç kırk üç. Ha okunuyor tamam. Tekin her yerde. Taner. Şelbi. Şahin Zülfikarlı nerede harbiden? Şahin geleceğim dedi. Şahin Zülfikarlı nerede bilmiyorum. Musa, Yasin bin dokuz yüz on iki K S K. Üzgün Genç. Beyto. R S L N C G T Y. Hasretimsin. Hoş geldin L S. otuz iki Red Lion. Yener Akman. Yener Akman. Sniper Sniper. Andırmeye. Andırmeye. Teşekkür ediyorum. Andırmeye. Yargıç otuz dört yedek. Sinsirella Fan. Recep Güler. Hoş geldin Recep. Hoş geldin kardeşim. Şato ile giriş yaptı Recep de. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Tanko iki. Sinsirella otuz üç. Hasretimsin. Hele bir paraya Murat'ın da. Hasretimsin. Teşekkürler. Şehzade kırk üç kırk üç. Emrullah. Nihan hoş geldin Nihan. İrtibat. Şimdi okudum bak Furkan. Yargıç otuz dört yedek. Adını, adını yakalayamadıklarım hakkını helal etsin. Tanko iki. Oğlum dur istek atıyorlar ya. Başka kızlar istek atıyor bana. Ersen altmış yedi. Elif Kara, Elif Kabadayı. Elif Kabadayı. Okan Tuncer. Bir investor. Bir investor. Allah razı olsun. Okan Tuncer. Kim var? on beş Atasayar sıfır yedi Eser. Umut Şimşek sıfır sıfır yedi. Tanko iki. Merve İsa Güler. Albay. Hadi abi. Ahmet Yalçın sıfır yirmi üç. Cafer Avan. Abdullah otuz dört üç sıfır. Kerhaneciler altı. Kerhaneciler altı. Salih Üstün V I P. Kerhaneciler altı. Bir investor otuz iki Red Lion.
Bir Investor, Okan Tuncer. Aygülcan yayında nasıl donuyor biliyor musun Mert? The Fakir, The Fakir, The Fakir Deniz sıfır bir sıfır bir. Emel dört yüz yetmiş yedi, Yener Akman. Özbek kim yeni yaşandı? Hiç bakmıyorum ha hiçbir şeye. Murat Lafçı bir, Babçaki bir.
iki yüz K var.
Aygülcan iki, Osman Alt çizgi Sezer. Toplayacaksın onları ha bittiğinde. Emrullah Metin. Yargıç otuz dört yedek. <clears throat> Sezer nokta altmış üç. Keşanlı. Alt çizgi Keşanlı. İrtibat. Onur Sermik. O, o üç K lan kim o? Yener Akman, <laughs> kendi kendime hediye attım sandım ya. Yener Akman sebepsiz yetmiş bir. Kaan Kurt iki. Sebepsiz. Andırmeye sıfır. Andırmeye. Andırmeye sıfır. Yazıcı abi. Mirza Grup. Erdal Yazıcı elli üç. Ablanı Star Mesut. Burhan Aykun altmış. Ablanı Star. Sezer altmış üç. Ayla B J K beş. Yunus Doğan Vinç. otuz iki Redliyor. Yunus Doğan Vinç adamsın. Tanko iki. Bicansu. Adem Aktaş. Yağmur Akgün. Kelepçe Kırbaç ailesi. <laughs> Koray Kalender. Aşk Böceği Ebru hoş geldin. Koray Kalender. Murat Cebioğlu. Ayla B J K beş. Beytullah Süslü. Yasin bin dokuz yüz on iki K S K. Yusuf Boz sıfır üç. Beytullah Süslü. Uğur alt çizgi doksan üç. Kurt Bey yedi yüz yirmi. Oh Yusuf Boz sıfır üç. Tanko iki. otuz iki Red Lion. Yağmur Akgün otuz beş. Donuyor mu yayın çok? İsimlere takılma. Benim çok donuyor şu an. Nihan Sarıkaya otuz iki Red Lion. Yusuf Boz sıfır üç. Angry otuz sekiz. Yalnız Kalp. Yazıcı! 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 Allah razı olsun be. Allah razı olsun. Yusuf Boz sıfır üç geldi. Sözünü tuttu. Yurt dışından geldi adam be. Onur Sermik otuz dört. Lalizer canım benim. Enes Emre. Yusuf Boz. otuz iki Red Lion. Yargıç otuz dört. Yargıç. Rahmetli dedemi görme. Rahmetli dedem. Attı yatma attı. Vallahi düşmedi. Rahmetli dedem. İsimlere takılma.
Hakkı Çakır da atmış düşmedi.
Hakkı Çakır'ı da görmedim. Hakkı Çakır.
Dört tane unicorn atmış.
Hiç bir tanesini görmedim. Hakkı Çakır. Afyonlu. Allah razı olsun. Vallahi görmediklerim hakkını helal etsin ya. Tanko iki. Onur Sermix otuz iki Red Lion. Yağmur Akgün. Yasin bin dokuz yüz on iki K S K.
Görmediklerim hakkını helal etsin. Nur. Alem bu işe kral biziz albay. Kerhaneciler altı. Kemal. Ankaralı Onur iki. Andırmedi. Aygün.